İyi günler arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile yine sizlerin karşısındayım arkadaşlar başarılı ve karizmatik oyuncu Art Navrus Instagram hesabında yepyeni paylaşım etti ben de bu paylaşımı görür görmez kanalda sizler için umarım beğenirsiniz arkadaşlar videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı abone olmayı unutmayın lütfen sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir yorum yazarak abone olarak bizlere destek olabilirsiniz Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın kanalımı izlemede kalın.